Hisse tespit video serimizde karşınızdayız. Bu serimizde en ideal hisseleri tespit edeceğiz sizlerle birlikte. Başlamadan yasal uyarı metnimizi okuyabilirsiniz. Alfabetik olarak ilerliyorduk. Karşımızda on adet hisse bulunmakta. Bu hisselere F K değeri açısından baktığımız zaman en pahalı konumdaki hisse kimmiş? Aselsan'mış. Aselsan'ın P D bölü D D değeri de çok yüksek. Yani bu liste içerisindeki aslında en sıkıntılı verilere sahip olan hissemiz Aselsan. Ama yıllıkta yüzde iki yüz altmış dokuz getirisi var. Aylıkta pozitif, haftalıkta pozitif, günlükte üç nokta otuz bir pozitif konumda hissemiz. Hissemiz sağlam bir hisse mi? Evet, sağlam. Herkesin bildiği, güvendiği bir hisse. Lakin e, artık yolun sonuna gelmiş olma ihtimali var mı? Hangi yolun sonu hocam? Yani bir miktar derin bir düzeltmeye geçme, düzeltmeye başlama zamanı gelmiş olabilir hissemizin. Ama hissemizin buradaki e, olumlu yanı nedir? Olumlu yanı şu iki tane mavi çizgimizin arasında gidip gelmesi. Yani burada on beş gün yukarıya gidiyor, kafasını çarpıyor çizgimize, aşağıya doğru iniyor. Yarı yoldan dönmüş, tekrar yukarıya çarpıyor, tekrar aşağıya doğru iniyor. Aşağıya dokunduğu zaman tekrar yavaş yavaş süzüle süzüle yukarıya doğru gidiyor. Yine kafasını yukarıya çarpıyor şu çizgimize. Orada birkaç kere daha çarpıp nihayetinde üstüne çıkamamış. Tekrar aşağıya doğru ne yapıyor? Savruluyor. Yavaş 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 derken birkaç hafta böyle geçiyor. Sonrasında tekrar yukarıya, tekrar aşağıya bir döngü halinde bunu devam ettiriyor hissemiz. Yani sırf arada düzeltmeler yaptığından dolayı biraz makul karşılanıyor yukarıya doğru gitmesi. Dümdüz dik bir açıyla gitseydi zaten e, sıkıntıydı arkadaşlar. Ama yine de nedir? Mesela şimdi yolculuğa çıkmış. üç gün önce dokunmuşuz aşağıdaki mavi çizgimize. Tekrar yukarı yolculuğuna gidiyor. Yukarı yolculuğunda dokunması gereken seviye üç yüz otuz sekiz T L. üç yüz otuz sekiz T L'ye dokunduktan sonra tekrar aşağıya doğru yönelmesini bekleriz Aselsan hissemizden. Onun dışında yani Aselsan'daki durum bu. Peki cazip mi? Listemizde kalmalı mı? Listemizde kalmamalı arkadaşlar. Çok da cazip bir durumu yok. Yükselmeye devam edecek olsa da. Onun dışında Atakey Patates var. Yine F K'sı yüksekmiş. Ee, hissemizin isterseniz öncelikle hızlıca bilançosuna bir bakalım.
Bilançoda çok ciddi bir sıkıntı yok. Olumlu bir tarafı da var. Az da olsa satışları ve karı artmış konumda. O yüzden grafiğine göre yorumlayacağız Atakey Patates hissemizi. Atakey Patates hissemiz halka arz seviyesinin civarında. Ne zaman halka arz olmuş? kırk nokta altmış üç seviyesinde halka arz olmuş görünüyor. kırk nokta altmış üçten sonra şu an neredeyiz? Biz elli bir T L'deyiz. on T L yukarıdayız. Ve bu yukarıya çıkışı da son dönemde yapmışız. Bu da önemli. Yani yüzde elli bir yükselmiş. yüz bir gün içerisinde yüzde elli bir yükselmiş hissemiz. E, ve endeksin düştüğü zamanlarda da genelde ne yapmış? Yatayda kalmış. E, çok kan kaybına uğramamış. Oysa kan kaybetmesini beklerdik. Her hissenin yaptığı gibi bir miktar aşağıya düşmüş olsaydı, özellikle de hangi seviyeye, şu dip seviyesi ve şu tepe seviyesine değen nokta kırk beş buçuk, kırk beş buçuğa düşmüş olsaydı bir caziplik oluşacaktı. Ama şu anda bizim için cazip değil arkadaşlar. Bugün endeks pozitif, endeksin pozitifliğinde hissemiz negatif. E, bu hisse e, şu an elli bir sıfır beşte ama kırk dokuz nokta yetmiş iki seviyesini de görecekmiş gibi duruyor. Bizim için bir cazipliği yok. Hemen sildik. Şimdi sırada hangi hisse var? Arase var. Arase hissemizin F K'sı yirmi dokuz. Pahalı mı? Pahalı ama çok pahalı da artık diyemeyiz. E, P D bölü D D sıfır yetmiş altı. O da gayet iyi bir oran. Hemen e, bakalım Arase hissemizin grafiğini bir açalım. Arase hissemiz belli bir düzende yukarıya tırtılvari ilerlerken arkadaşlar, yine iki mavi çizgi aramızda hareket ederken endeksin baskısına dayanamayıp alttaki zemin çizgisinin altına düşmüştü bundan on gün kadar önce. Şimdilerde endeks hafif düzelmeye başlayınca bu da yukarıya hareket edermiş gibi yapıyor arkadaşlar. Bugün endeks bir nokta seksenleri falan gördüğü zaman hissemizde nereye gelmiş? elli üç nokta yirmileri görmüş. Ama daha sonra endeks biraz aşağıya yönelince hissemiz elli iki nokta otuzlara kadar düşmüş. Bundan sonra ne olur? Bundan sonra endekste her şey yolunda giderse Arase hissemiz ufak da olsa bir al sinyali vermiş. Yukarıya doğru gidişatını sürdürmesini bekleriz. Hangi seviyeye gitmesini bekleriz? Onu da hemen verelim. Yukarıda gidebileceği seviye altmış altı nokta yetmiş seviyesi Arase'nin seviyesi arkadaşlar. Peki listemizde kalsın mı? Bir miktar pahalı olsa da yukarıya dönmüş.
Listemizde kalabilir arkadaşlar. Ee, Angen'e bakalım. Angen kodlu hissemiz ne diyor? Bu arada Arase'nin e, bilançosuna hızlı bir bakış atmadık. Hemen Arase'nin bilançosunu açıyoruz. Arase'nin bilançosu zaten gayet iyiydi. E, fakat Angen aynı şekilde değil arkadaşlar. Son beş dönemde zarar yazmış bir hisse. O yüzden grafikten beklentimiz de ona göre az olacak. Bu kadar zarar yazan bir hissenin bu endeks düşüşünde aslında tekrar zemin seviyesi olan dokuz yetmiş dörtleri görmesini isterdik. Hani dokuz yetmiş dörtleri görseydi daha hoş olacaktı. Ama şimdi de e, zaten halen eski oluşturduğu şu zirvelere bakacak olursak genel grafik yapısının e, zemin seviyelerinde e, daha önce belirlediğimiz on bir nokta on iki seviyesine üç gün önce dokunmuş. Buradan yola çıkmak istiyor. E, ama işte e, hızlı adımlar atabilmesi adına sağlam bir bilanço verisi hissemizi desteklemiyor. Böyle bir sıkıntımız var. E, al sinyali çok zayıf bir şekilde oluşmuş. Olur da hissemiz on bir nokta yetmiş dörtlerin üstünde bir kapanış yapabilirse bugün yarın, o zaman al sinyali kuvvetlenmiş olacak. E, hissemizi e, şimdilik silmek istiyorum arkadaşlar. Evet, hissemizi sildik. E, Ardiyaz. Arase kalsın demiştik. Art Bilişim hissesine bir bakalım. Art Bilişim hissemizin F K değeri de P D bölü D D değeri de gayet cazip. Yıllıkta da liste içerisinde zarar yazmış tek hisse bu. Zarar yazması bu hisseyi kötü mü yapar? Hayır. Aksine daha cazip hale getirebilir. Eğer diğer verileri iyiyse, finansal verileri de iyiyse, karı satışı artırmışsa o zaman yıllıkta zarar yazmış olması bizim için bir avantaj denilebilir. Hemen hissemizin grafiğini açalım. Hissemizin grafiğini açtığımızda şöyle bir küçülttük. Genel tablonun en dip seviyesinde miyiz? Evet, genel tablonun en dip seviyesindeyiz arkadaşlar. Şuraya altı yetmiş üçlere gelmesini de ben çok beklemiyorum. Buralar artık çok e, uç noktalar. Hani genel tablo dedik ama iki bin yirmi üç yılının yedinci ayına da gitmesine gerek yok. Hissemiz çok rölantide hareket ediyor yatayda. Bunun sebebi de arkadaşlar iki bin yirmi üç yılındaki rallide hissemizin haddinden fazla yükselmiş oluşu. Had kaç, haddin kaç olduğunu bilmeyiz ama burada iki yüz yetmiş dört gün, iki yüz yetmiş dört günde sekiz yüz kırk iki, yüzde sekiz yüz kırk iki, sekiz dokuz kat yükselmiş olduğunu görebiliyorsunuz. E, o tarihte giren uzun vadeci bir kişi iki bin yirmi üçte aldı, satmadı. Hissemizin kar oranı yüzde sekiz yüzden yüzde iki yüz elliye düşmüş. E, üç, iki buçuk, üç sene içerisinde. Neyse, velhasıl kelam artık nedir? E, zaten son dönem, son dönemdeki hareketlerine bakacağız hissemizin. E, kaç günde ne kadar yol kat edebiliyor ona bakacağız.
Şöyle ölçebilsek izin vermiyor sistem. Evet, yirmi sekiz günde yüzde yirmi sekiz. Gün yirmi sekiz, yüzde yirmi sekiz. Onun haricinde bir sonraki hissemizin yükselişine bakalım. Böyle aldık, gittik. Kaç gün gittik? kırk üç gün gittik. kırk üç günde yüzde kırk bir karı var. Yani hissemizde arkadaşlar ortalama günlük yüzde birlik bir ne var? Getiri var. Ee, aynı hareketleri yine bekler miyiz? Aynı hareketleri yine bekleyebiliriz. Beklemek hakkımız. Şöyle bakalım. İki tane dip seviyemiz var. Birisi yirmi üç doksan mavi çizgi. Diğeri yirmi beş nokta on sekiz sarı çizgimiz. Biz sarı çizgimizin altına inmişiz. Mavi ile sarı altında bir dip oluşturmuşuz. yirmi dört buçuklarda. Buralardan yukarıya doğru hafif bir ileri bir geri gidip yatayda bekliyor hissemiz. Neyi beklediği hakkında bir fikrimiz var mı? Yok. Güzel bir kap haberi gelecek olursa buralardan hissemiz roketleyebilir yukarıya doğru. Çünkü diplerde duruyor. Hemen hissemizin roketlemesine yardımcı olacak bir finansal veri var mı diye bakıyoruz. Hemen çağırdık bilançosunu. Bilanço geldi. İşte sıkıntı neymiş arkadaşlar? Sıkıntı son üç dönem aşağıya doğru satışların inmesi, FAVÖK'ün yarıya düşmesi ve çeyreklik net karın çakılmış olması. Yani böyle bir sıkıntımız var. Zaten bu e, grafiğin aşağıya gitmesi buradaki grafiğin de aşağıya gitmesine sebep olmuş. İşte bizim bilmediğimiz şey ne? Bundan sonraki bilançoda bu hisse arkadaşlar şöyle aşağıya inmiş ya, buradan sıfır noktasının altına inip de zarar mı yazacak yoksa toparlayıp yukarıya mı gidecek? Bizim için önemli mesele bu. Ama bunu göremediğimiz için hissemize ne yapamıyoruz? Çok güvenemiyoruz. Sıkıntımız burada başlıyor. O yüzden bilanço açıklamalarında aslında az bir süre kaldı. Bilanço açıklandıktan sonra e, bu iki ihtimalden bir tanesi gerçekleşecek. Olumlu bir bilanço gelecek olursa buralardan çok hızlı bir şekilde yukarıya doğru bir tırmanış başlayabilir Art bilişimde. Ama şu anda var mı? Yani şu an dibin dibinde olduğumuzdan dolayı listemizde kalabilir aslında Art Bilişim hissesi. Burada A T P yazılımı var sıradaki hissemiz. A T P yazılım hissesinin de değerleri Art Bilişim'e yakın. Ama yüzde altmış üç yükselmiş bu hissemiz. Bu yükseliş de son dönemde yaşanmış. Hemen bir ölçüm yapalım. <clears throat> Evet, yani biz son bir sene içerisindeki rakam önemli ama son üç ay içerisindeki, son yüz gün içerisindeki veriler bizim için daha büyük önem arz ediyor. Yani bu hisse son dönemde ne yapmış? Fazla yukarı gitmiş ve yukarıya giderken ne yapıyor? Eski zirvesi olan iki bin yirmi dört üçüncü ay zirvesine dokunuyor. Dokunduktan sonra sağlam bir düzeltmeye giriyor. Düzeltme yaparken hisselerimiz nereye kadar düşerler genelde? En yakın tepe seviyelerine kadar düşerler. Buraya kadar düşmüş yüz kırk beş yüz kırk altıya, onun da altına inmiş, e, yüz yirmi dört. Aslında yüz yirmi dört T L buralardan hissemizin tekrardan yukarıya hareketlenebilmesi için sağlam bir seviye. Yani şu tepenin altındaki bu diğer tepeye kadar gelmiş. iki bin yirmi beş birinci ayın tepesine kadar gelmiş. Buralardan yukarı gidebilir. Veyahut ne yapabilir arkadaşlar? Yeterli görmeyecek olursa yüz on T L ya da yüz beş T L'ye gitme riski de bulunuyor. E hocam hangisi? Arkadaşlar nereye giderse gitsin. Yani bizim için nereye gideceğinin bir önemi var mı? Yok. Ya hocam ne biçim konuşuyorsun öyle? Benim portföyümde var diyeceksiniz. Arkadaşlar sizin portföyünüzde varsa bu hisse, şimdi bizim sistemimiz net. Bizi izleyenler bilir. Şu beyaz çizgimizi görüyorsunuz. Bu beyaz çizgimizin altına kırmızı mum çubuğumuzun indiği anda sat sinyali bizde oluşur. Yani sat sinyali oluşmuş, oluştuktan sonra da dört beş gün zaten aşağıya gitmeye devam etmiş. Beyaz çizgimizin üstünde kalın, ince değil, kalın yeşil mum ile bir seans kapanışı yapabilirse o zaman al sinyaline dönüşecekti ama al sinyaline dönüşmemiş. Halen sat sinyali devam ediyor hissemizde. O yüzden e, ne zaman al sinyaline dönüşürse o zaman bizim için mantıklı bir hisse olabilir. Şu anda değil. Bunu da sildik. Avrupa Kent Gayrimenkul'e geldik. Yıllıkta yüzde kırk iki kar yapmış. Bakalım son dönemdeki kar oranı ne? <clears throat> Hemen ölçüyoruz. En dip seviyeden cetvelimizi aldık. Yukarıya gittik. yüzde kırk. yüzde kırk seksen üç günde kar. Ama siz satmadınız. Satmadınız. Düştü karınız. Düştü, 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 düştü. Kaça indi? yüzde yirmiye indi. yüzde yirmiye indi fakat daha da iner mi inmez mi? Arkadaşlar mantıken teknik anlamda dibin altında bir dip halen oluşuyorsa bu hissemizin yukarıya döndüğünü söyleyemeyiz. Bundan dolayı bir yukarıya doğru giderken bir dip daha oluşturacak. O dip bu bir öncekinin üstünde oluşması gerekiyor. E bu da daha oluşmadığı için hissemiz ne yapabilir? Sadece iki üç gün gidebilir ve sonrasında aşağıya tekrar yönelebilir. O iki üç günün oranını da söyleyelim. <clears throat> Şimdi hissemizde çok zayıf da olsa bir yukarıya dönüş sinyali oluşmuş. Bu sinyalle birlikte şu an fiyatımız elli yedi yirmi, altmış bir nokta otuz dörde kadar gidebilir. Ama bu altmış bir nokta otuz dördün üstünde bir kapanış yapabilecek mi, yapamayacak mı? Mesele o. Hani dibin üstünde dip, tepenin üstünde tepe oluşturması lazım. İlk başta altmış bir otuz dördün üstünde bir kapanış yapması gerekiyor. Sonra da altmış üç nokta otuzun üstünde bir kapanış yapması gerekiyor. Ve bu arada fazla uzatmayalım. Bizim konumuz sadece seçim yapmaktı. Ee, bundan dolayı hisse incelemesini yapmamıza gerek yok. Avrupa Kent cazip değil. Ayen'e geldik. Ayen cazip mi? Bakalım. Ayen'de arkadaşlar grafik bütünlüğü açısından aslında nedir? Tam ortadayız. Bütün grafiğimiz bizim şurası diyebiliriz. Dip, tepe. Bu diple tepenin tam ortasına gelmişiz. Ortasında hareket halindeyiz. Hareket yönümüz neresi? İşte bizim ünlü meşhur beyaz çizgimiz ve üstüne çıkmış olan kalın yeşil mum. Ne zaman çıkmış? Ayın yirmisinde. yirmi birinde devam etmiş. yirmi ikisinde yine daha yukarıda bir tepe seviyesi oluşturmuş. E, yön yukarıya doğru ve en e, aşağı gidebilecek seviye otuz bir T L. Hani yirmi sekiz nokta otuz ikiden otuz bir nokta on biri görmesini bekleriz hissemizden kısa vadede. Gördükten sonra tekrar inceleyebiliriz arkadaşlar. Listemizde kalabilir mi? Şöyle bir bakalım bilançosuna öylesine hızlıca. Bilançosu da iyiymiş. Karını arttırmış. Hani iyi dediğim zaman hani çok da iyi anlamına gelmesin. Yani e, en azından kötü değil arkadaşlar. Böyle bir durum kötü olmadığı için buradaki kırmızıları biraz görmezden gelebiliyoruz. E, Ayen kalsın şimdilik. Bahadır Kimya'ya geldik. Bahadır Kimya hissemizi açtık. Bahadır Kimya ne alemde? Bahadır Kimya kendine munhasır bir neyi var arkadaşlar? Artistik hareketi var. Endeks aşağıya gidiyor. Bu hissemiz yukarıya gidiyor. Ama o da bir yere kadar. Şu anda sat sinyali oluşmuş. Eğer bugün elli beş nokta doksandan yukarıya çekilmez ise, günü elli altı nokta yetmiş ikinin üstünde kapatmaz ise bir sat sinyali oluşacak gibi ve hissemizde yarın düşüşünü sürdürecekmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Bizim için bir avantaj yok. Bak ambalaja geldik. Grafiğimizi açtık. Grafiğimizde neredeyiz? Grafiğimizde arkadaşlar Zirvemiz elli sekiz, biz otuz altıdayız. Buralardan yukarıya aslında gitmeye müsaitiz. Ama zemin doğru bir zemin mi? Yükseliş için doğru bir zamanda mıyız? Endekse güvenimiz var mı? Endeks yukarıya gidiyorsa neye göre gidiyor? Bankalarla falan mı gidiyor? Yoksa yükselişi genel hisse bazında bir yükseliş mi? Bunlar önemli arkadaşlar. Ee, bazı hisseler hemen endeksin ilk yükseldiği gün ne yapamıyor? Yukarıya doğru çıkamıyor. Tam bir güven oluşmadığından dolayı. Güven oluşursa hissemiz yukarıya gidebilir. Ama biz böyle zamanlarda hani ne istiyoruz? Daha da aşağıya düşmüş olsaydı daha iyi olurdu diyoruz. O da mesela otuz üç buçuklar biraz daha iyiymiş. Ee, en iyi seviye nedir? otuz bir nokta otuz seviyesi arkadaşlar. Hani mesela Art Bilişim'in grafiğine göre konuşacak olursak Art Bilişim kendi grafiğinin neresinde? İşte tam burada. En dip seviyede otuz yedi nokta seksen beşlerde. Ee, bir caziplik e, yani oluşabilir ama al sinyali oluşmadığı için listemizden sileceğiz arkadaşlar. Kimler kaldı? on adet hissede Arase, yani Doğu Aras Enerji kaldı. Ardiyaz yani Art Bilişim Teknolojileri ve Ayen Enerji hisseleri bize kalan hisseler arkadaşlar. F K açısından en uygunu Art Bilişim, P D bölü D D açısından en uygunu Ayen Enerji diyebiliriz. Burada Art Bilişim'in öz sermaye karlılığı da diğerlerine göre çok daha yüksekmiş. Ee, başka da söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Daha iyi durumda olan hisseler yok mu hocam? Evet var. Nerede? Katıl tarafındaki analizlerde arkadaşlar. Orada üyelere özel videolara e, gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de yorumlara bir şeyler yazın arkadaşlar. Bir teşekkür edin. Yani uğraşıyoruz, çaba sarf ediyoruz. Oraya teşekkürler yazmaktan çekinmeyin. Yani bu bir insanlık vazifesi olması gerekiyor. Emeğe saygı olması gerekiyor. Siz teşekkürler yazmadığınız zaman bizi daha az insan bulabiliyor. Daha az kişiye ulaşabiliyoruz. İzlenim sayımız da ona göre az kalıyor arkadaşlar. O yüzden hani her izlediğiniz, bizim kanalımız olsun olmasın, bir video izlediyseniz ve o videodan bir kazanım elde ettiyseniz o zaman bir teşekkür yazısını çok görmeyin. Ee, onun dışında beğen butonuna da tıklamadan geçmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.